Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mega kutumuzu açacağız. Bakalım. bir, iki, üç. Kayıt yirmi saniye olsun, direkt basacağım. bir, üç. Bastım. Kaç yazdı? Beşine tüküreyim ben senin. Yavaş açalım. İki de parladı zannettim lan. Belki bir de parlar. Parlamadı şerefsiz. Bonus bile vermedi. Şerefsize bak. Bonus bile vermedi arkadaşlar. <gasps> Tırtırın. Arkadaşlar maxladık. Bunu max ettik. Seni max ettik. Seni max ettik. Üf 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 üf. Edgar maxlandı. Uf uf uf. Üf Edgar maxlandı. Uf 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 uf. Kapatıyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.